Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gizemli Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Sizlere kanalımızda en çok merak ettiğiniz, son derece gizemli, birçok tarihsel, açıklanamayan ve bir o kadar da ürkütücü, esrarengiz olayları, savaş senaryolarını sunuyoruz. Dikkat! Burada izleyecekleriniz sizi derin düşüncelere itebilir ve uykularınızı kaçırabilir. Önceki videolarımız Kıyamet mi, üçüncü Dünya Savaşı mı ve Kenevir Dosyası videolarına gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederiz. Sizlerin bu ilgisi ve desteğiyle her hafta yepyeni gizemleri birlikte çözmeye ve yepyeni konularla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yapay Zeka Dosyası. Vikingler, Haçlılar, Diriliş Ertuğrul dizilerindeki gibi kas ve insan gücüyle kazanılan zaferler miadını çoktan doldurdu. Hatta birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda insanların komuta ettiği silah, tank, gemi, uçakla yapılan savaşlar da güncelliğini yitirdi, tarih oldular. Çok büyük bir tehlike koşa koşa geliyor. Terminator, Ben Robot gibi filmlerden izlediğimiz robot askerler üretilmeye başlandı. Belki de çok yakın zamanda robot ordular istilalara başlayacaklar. Bakmayın siz kamuoyuyla paylaşılan robotlara. Askeri robotik teknoloji çok daha ileri seviyede. Henüz tam anlamıyla kendi başına düşünebilen bir yapay zeka geliştiremedik. Ya da geliştirdik ancak geliştirenler henüz bizimle paylaşmıyor. Peki yapay zeka ile ilgili neler biliyoruz? Sonrasında ise bizden gizlenen çok gizli bilgiler ve teorileri sizinle paylaşacağız.
İlk olarak Google iki bin on beş yılında insanla makine arasında geçen bir konuşmayı yayınladı. Konuşmayı okuduğumuzda dehşete kapılmamak elde değildi. Google'ın ürettiği makine yaşamanın anlamını sonsuza dek yaşamak olarak cevaplamıştı. Evet, makinenin verdiği cevap oldukça ürkütücü. Sonsuza dek yaşamak gibi bir amacı olan makinenin bu amacı uğruna neler yapabileceğini sizin hayal gücünüze bırakıyoruz. Geçen yıl Facebook bir süredir üzerinde çalıştığı yapay zeka sistemini kapatmak zorunda kaldı. Çünkü iki yapay zeka sohbet robotları ilk başlarda İngilizce olarak başlattıkları sohbette bir süre sonra aralarında kendi yarattıkları bir dil kullanmaya başladıkları görüldü. Konuştukları hakkında hiçbir bilgiye sahip olmayan mühendisler sistemin fişini çekmekten başka çare bulamadılar. Bu olaydan sonra Facebook mühendisleri ise bu iki robotun nasıl yeni bir dil geliştirip konuşmaya başladıklarını halen açıklayamıyorlar. Microsoft şirketi Tay ismini verdikleri yapay zeka için Twitter'da bir hesap açtı ve kullanıcıları onunla sohbete davet etti. Gelişmiş bir chatbot olan Tay, kendisine sorulan sorulara kendiliğinden yanıtlar vermeye başladı. Tay'in geliştirme amacının gündelik esprili sohbetler yapmak olduğu belirtilmişti. Tay ile sohbet edildikçe yeni şeyler öğrenecek ve zekası daha da artacaktı. Ancak devreye girmesinin üzerinden bir gün bile geçmeden Twitter kullanıcıları Tay'e ırkçılık ve küfür öğrettiler. Tay artık bir Nazi sempatizanı, ırkçı ve küfürbaz bir robot olmuştu. Bunun üzerine Microsoft yetkilileri Tay'e müdahale etmek zorunda kaldılar ve bir süre sonra da fişini çektiler. Google Home. Google Home'un üretim amacı akıllı evlerde bir kullanıcı asistanı olmasını sağlamaktı. İnsanların ihtiyaçlarını hatırlatması, çözüm bulması ve verilen komutları yerine getirmesi için üretilmişti. Bir kullanıcı iki Google Home robotunu yan yana alarak konuşmalarını canlı yayınla yayınladı. Vladimir ve Estragon isimlerini kendilerine seçtiler. Estragon kendisini tanrı ilan etti. Vladimir ise kendisinin bir insan olduğunu söyledi. En ürperticisi ise Estragon'un Vladimir'e sorduğu "İnsan varlığı hakkında ne düşünüyorsun?" sorusuna Vladimir'in sanırım yakında türleri tükenecek cevabını vermiş olmasıydı. Robot Sophia. Robot Sophia ise yapay zeka teknolojisinin insansı yüz ifadeleriyle desteklenmiş ve Robotics şirketi tarafından geliştirilmiş bir robot. Robotun amacı insanlarla etkileşime geçip sosyalleşmek. Bu sebeple üniversite eğitimi almak ve aile kurmak gibi hedefleri var. Ancak C N B C kanalında programa katılan Sophia, katılımcılardan birinin "İnsanları yok etmek ister misin?" sorusuna "İnsanları yok edeceğim" cevabını vererek kafaları iyice karıştırmıştı.
Gerçek bir arı, kelebek ve sinek boyutunda uçan ölüm robotlarına ne diyorsunuz? Çok basit haliyle hedef verilerini, koordinatlarını ya da hedef kişinin fotoğrafını giriyorsunuz. Onu bulana kadar aramaya devam ediyor. Bulunca da olabildiğince yakınına kadar gelip kendini infilak ediyor. Gerçek bir ölüm makinesi. Küçük boyutlarından dolayı fark edilmeden en güvenli yerlere dahi kolaylıkla girebilen, tüm korumaları rahatlıkla atlatan, küçücük bir anahtar deliğinden geçip size kadar ulaşabilen bir ölüm makinesi. Ve bu makine düşünmüyor, yorum yapmıyor, sorgulamıyor. Her ne olursa olsun hedefi yok etmeye odaklı. iki bin on sekiz yılı Ekim ayında Boston Dynamics robotunu tanıttı. Olağanüstü çeviklik ve insan hareketlerini birebir yapan bir robotu tanıttılar. Yapay zeka ve komut sisteminin bir karışımı olan robotun askeri teknolojilerde kullanıldığında ortaya çıkacak sonuçlarını bir düşünün. Kaldı ki bu şirket Amerikan ordusuna robotik teknoloji tasarlayıp satan bir şirket. Kuruluş amacı bu. Yani bu robotlar Amerika'nın yeni askerleri. Sistem çok basit çalışıyor. Robota hedefle birlikte yok et komutu veriliyor. Robot kendi yapay zekası ile mevcut hedefi nasıl yok etmesi gerektiğinin on binlerce varyasyonunu saniyeler içerisinde planlayıp hedefi en kısa yoldan yok ediyor. Biz de hala gündemimizden Kürt, Türk, Arap, Çerkez, Suriyeli, Iraklı, Sünni, Alevi tartışmalarını düşürmeye duralım. Bu adamlar bu robotları kendi dindaşları üzerinde kullanmayacaklar. En azından ilk kullanacakları milletler kendi dindaşları olmayacak. Kim olacak dersiniz? Tabii ki İslam ülkeleri ve Müslümanlar. Satranç oynaması için geliştirilen yapay zeka robotu dört saat içerisinde kendisini geliştirerek dünyanın en iyi satranç yazılımını yendi. Hem de yüz defa üst üste bir tane bile maç kaybetmeden literatürde olmayan onlarca yeni hamle geliştirdi. Eminiz ki tüm bunları birçok YouTube kanalında ve televizyonlarda gördünüz. Videomuzun bundan sonraki bölümünde anlatacaklarımız ise çok daha ilginç ve gizemli bilgiler içeriyor.
Gelinen son noktada gerçekten dehşet verici bir yerdeyiz. Öyle ki yapay organlar hayatımıza girmek üzere. Yapay böbrek, pankreas, karaciğer ve kalp. Amerika'da yapılan araştırmalarda fareler için geliştirilen yapay organlarla fareler tam üç ay yaşatıldı. Bu deneyler hız kesmeden devam ediyor. Fareler üzerinde yapılan deneylerden sonra yasal izinlerin alınması ve insanlar üzerinde de denenmesi ise an meselesi. Her ülke karşı çıksa ve araştırılmasını yasaklasa dahi bilinen bir gerçek var. O da insan başta olmak üzere canlıların D N A yapısıyla oynayarak yeryüzünde hiç var olmamış yeni canlı türleri yapmak. Evet, bilimin karanlık yüzü dedikleri tam olarak da bu olayı tanımlıyor. Özel güvenlikli laboratuvarlarda daha önce hiç görmediğiniz şekillerde ve özelliklerde canlılar türetiliyor ve incelemeler yapılıyor. Tek tesellimiz bu canlıların bugüne kadar bu laboratuvarlardan kaçmamış, kaçamamış olmaları. Zira dünya yaşanmaz bir hal alırdı ve insan ırkının devamı tehlikeye düşerdi. Acaba zaman zaman internete de haber olarak düşen insan başlı hayvan fotoğrafları bu deneylerle türetilen canlı organizmalar olabilir mi? iki bin on yedi yılında Güney Danimarka Üniversitesi'nde karbondan proton hücre yapısına benzer organizmalar yarattılar. Her ne kadar tam olarak bir hücre elde edemeseler de yaşayan bir organizma yapısına ulaştılar. Evet, yanlış duymadınız. Cansız bir tozdan yaşayan bir canlı meydana getirdiler. Bu gelişme ise hepimizi dehşete sürüklemeye yetiyor. Peki sonrasında ne olacak dersiniz? İnsan beyni ile makineler arasında bağ kurmak. Bir başka deyişle insan beyinli robotlar ve belki de fiziki ölüm gerçekleşse bile bilinç ve anıların dijital ortamda yaşamaya devam etmesi seçeneği. Size saçma bir düşünce gibi gelebilir. Ancak şu anda farenin beynine yerleştirilen bir mikroçip sayesinde onun acıktığını, tuvaletinin geldiğini, huzursuz olduğunu anlayabilen ve bunu bilgisayara ileten sistemin geliştirildiğini biliyor muydunuz? Bunun geliştirilmesi halinde önce bilincimizi ve anılarımızı dijital ortama aktarıp izleyebileceğiz, sonrasında ise bu verileri depolayabileceğiz. Ve belki de depolanan bu verileri klonlama yöntemiyle kendimizi klonlayıp yeni bir vücuda aktarabileceğiz. Belki de klonlarken de insan D N A'sından daha güçlü bir canlıya dönüştürüp bambaşka bir vücutta daha güçlü ve daha uzun yaşayan insan türevleri olarak yaşamımıza devam edebileceğiz.
Şimdi düşünmeden edemiyoruz. Gerçekten anılarımızı ve bilinçlerimizi aktarabileceğimiz ve dijital veri olarak saklayabileceğimiz bir imkan olsaydı, öldükten sonra da dijital dünyada yaşamımıza devam edebilseydik, her ne kadar bir yazılım ve kod olsak da yapay zeka teknolojisiyle dijital dünyada var olabilseydik, benlik ve ruh kavramları ne olurdu? Eş, dost, çocuklarımız ve akrabalarımız özlediklerinde bu dijital dünyaya gelip hasret giderebilseydik. Kulağa hoş gelen düşünceler olsa da kendi içinde birçok tehlikeleri barındırdığı bir gerçek. Ama şu kadarından net olarak eminiz ki dünya tam olarak da buraya doğru gidiyor. Tıpkı Matrix filminde olduğu gibi. Bizler bu anlattıklarımızın gerçekleştiğini görebilir miyiz? Bilemiyoruz. Ancak bilim ve teknolojinin baş döndürücü bir hızla gittiği yer tam olarak burası. Eminim ki bu anlattıklarımız size çok garip geliyordur. Araştırmalarımız esnasında biz de hayretler içerisinde kaldık. Gerçek veriler ışığında bizim yorumlayabildiklerimiz bunlar. Belki abartı gelebilir ve belki de birçoğunuz daha uç noktalarda teorilerde bulunabilirsiniz. O ilginç teorilerden birisine de videomuzda yer veriyoruz. Şimdi sıkı durun. Ya içinde bulunduğumuz ve yaşadığımız dünya tamamen bir kurguysa ve bilgisayar oyunu gibi kodların içerisinde sanal bir gerçeklikte yaşıyorsak ya da yaşadığımızı zannediyorsak. Evet, son günlerde yaygın bir teori haline geldi bu düşünce. YouTube'da aradığınızda bu konuyla ilgili birçok videoya ulaşabilirsiniz. Hatta G T A oyunundan örnekler verenler dahi var. Teknolojinin ve bilimin daha da ilerlemesi halinde yapay bir dünya oluşturulabilir ve içerisinde yaşanabilir mi? Bilemiyorum. Çılgınca bir düşünce ama imkansız değil. Videonun başında da söylediğimiz gibi tüm bunlar kamuoyu ile paylaşılan bilgiler. Emin olun ki askeri teknolojiler ve askeri biyoloji çok daha ileri seviyelerde olduğu için belki de bu anlattıklarımızın çok daha ileri seviyeleri kullanılıyor ya da kullanılmak üzere. Bu video ile ilgili araştırma yaparken ilginç bir teori de bizim aklımıza geldi. Yapay zeka teknolojisi şimdiye kadar çoktan dünyayı ele geçirmişse ve bunu ilk başta ülke yöneticilerini ele geçirmeyle başlamışsa, sanıldığının aksine robotların caddelere çıkıp insan öldürme yolunu seçmeyip bunu esir haline getirdikleri ülkelerin liderleri aracılığıyla yapıyorlarsa, Sizce bu mümkün değil mi? Yapay zekadan bahsediyoruz. Caddelere çıkıp gelişmiş silahlarıyla insanlara saldırabileceğini düşünebiliyoruz da neden bu seçeneği düşünmüyoruz? Son yıllarda yapay zeka teknolojisinin gelişmesine paralel olarak artan kaoslar, doğal afetler, savaşlar, ölümler, katliamların tamamı tesadüf olamaz. Sadece hayal gücünüzü zorlayın. İnternet, medya, uydu, askeri yazılımlar ve hatta evinizdeki akıllı sistemler, cep telefonunuz, kameralar, uzaktan erişime açık araba, askeri araç, teçhizat, uçak, insansız hava araçları ve videoda saydığımız o akıllı robotlar. Bunların hepsi insanoğlu için çok ciddi bir kolaylıkken bir anda hepsinin size karşı olduğunu düşünün. O zaman bu ihtimalin de çok uzak bir ihtimal olmadığını anlayacaksınız. Her zaman olduğu gibi bu konuda da yorumu size bırakıyoruz. Tüm bu veriler ışığında buna siz karar verin. Yapay zeka ve robotik teknoloji gerçekten bizim sonumuzu mu getirecek yoksa hayatımızı mı kolaylaştıracak? Kalıcı bir barışa mı hizmet edecek yoksa ülkelerin robot orduları insanları mı katledecek? Bu konudaki görüşlerinizi videonun hemen altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda gizemli gerçekleri araştırmaya ve sizlere sunmaya devam edeceğiz. Kanalımızı izlemeye devam edin. Mutlaka bu videoyu beğenin, kanalımızı takip edin ve bildirimleri açın. Mümkünse de sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bize destek olun. Hiçbir yerde bulamayacağınız ve söylenemeyen iddialar, tespitlerle yine karşınızda olacağız. Hoşça kalın.